Merhabalar. Bugün resim çizeceğiz. Yani portre. Hazırsanız videomuza geçelim. İlk başta güzelce bir yuvarlak açacağız arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buraya da bir yuvarlak atın. Gördüğünüz gibi oluştu. Bundan sonra güzelce birleştiriyoruz kafa yapısını. Kenarlarındaki artanları, fazla artanları siliyoruz tabii ki de. Onun haricinde güzelce bunları birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi kafa yapısı çok güzel oturduğunu fark edebiliyorsunuz. Tam istediğim bir kafa yapısına sahip oldu. Burada hangi kalemi kullanıyorum diye soracaksınız. Ee, kalın hatlar için yedi B, ee, normal düz kalem olarak da H B kullanıyorum. Ee, H B ile bütün her şeyini geçiyorum. Ee, tam şu bizim şurada bir kemik bitiş, şurada bir yerimiz var ya. Buradan buraya bu şekilde bağlıyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel oluşan bir insan yapımıza sahip olduk. Ee, hani ne kadar güzel bir insan yapısı olduğunu görüyorsunuz. Şimdi içindeki bütün hatları siliyoruz. Güzelce silelim. Bütün yaptığımız o çizimleri içine siliyoruz. İçinde yaptığımız sim-, çizimleri siliyoruz. Pardon. Görüyorsunuz oluştu kafa yapısı. Ne kadar güzel olduğunu da fark edebiliyorsunuz. Ee, ben beğendim kafa yapısını. Şimdi asıl önemli olan nokta burada başlıyor arkadaşlar. Ee, kaşlar, gözler nereye oturabilir onları şey yapacağız. Kaşları buraya yapalım diyelim, tamam mı? Şöyle bitişinden başlangıcına yapalım. Ha, yani nereden nereye oturacağını bir ilk başta belirliyoruz. Göz yapısı nereden nereye bitecek oldu. Burun yapısı ve ağzımızın oturacağı yer. Bu şekilde bir hat şeyi yapıyoruz. Ondan sonra yavaş yavaş başlıyoruz.
İlk başta göz çiziminden başlayacağım. Kızların göz e, üstü daha böyle bir kalın olur. E, ilk başta bu şekilde başlıyorum. Gördüğünüz gibi ne kadar muazzam bir göz yapısı oluyor. E, güzel bir şekilde hatlarını belirledikten sonra göz altlarını, göz çizgilerini falan güzelce yapıyoruz. E, bu şekilde aynı aynı göz yapısını çizmek için uğraşıyoruz. Gördüğünüz gibi. Aynıya benzedi, yani birbirine çok yakın oldu. E, ondan sonra böyle ufak bir yuvarlak çiziyorum. E, bu yuvarlak e, tabii ki de gözümüzün tam buralarına yakın olsun. Tam şuralarına doğru olsun. Bir tık tam ortalayın. Ne kadar orta olursa daha güzel olur. Ondan sonra aynı şekilde bu gözü de yapıyorum. Bakın ne kadar muazzam oldu. Görüyorsunuz, oturdu mu oturdu gözler. Şimdi gözlerin kirpiklerine devam edelim. Kirpikleri böyle böyle kalın. İlk başta kalın kirpikleri çiziyorum. Bu tarafa döndürüyorum kirpik şeyini. Aynı şeyi buna da uyguluyorum. Ee, gördüğünüz gibi oturdu mu oturdu göz yapısı. İkisinin de aynı eşit bir göz yapısı oldu. Bu şekilde yapacağımız şey. Bakın ne kadar muazzam oldu. Ee, e, şey unutmuşum. Bunları. Bunları da burnun bitiş noktasından eşitliyoruz. Burnun bitiş noktasından buradan bu şekilde. Sonra kaş olarak da bu şekilde bir şey yapmıştık. Kaşlar bu şekilde olacak. Ee, ne kadar çok hani resim e, öğrenmek isteyen arkadaşlarımız ne kadar çok internetten veya kutumda e, e, resim kursuna giderek e, resmini geliştirmeye çalışsın. Eğer şu an maddi bir yani maddi bir şeyiniz varsa internetten ilk başta izleyerek kendinizi geliştirin. Sonra da e, e, yani resim kursuna gidin. Ben o şekilde yapmayı düşünüyorum. İlk başta kendimi geliştiriyorum. Yani resim çizerek ne kadar çok günlük resim çizerseniz o kadar çok kendinizi geliştirmiş olursunuz ve resim kursunda da daha hızlı bir şekilde öğrenirsiniz. Gördüğünüz gibi ne kadar muazzam oldu. Şimdi burunda şuraya bir yuvarlak atıyorum. Tabii ki yuvarlağım o kadar kötü ki. <laughs> Sizler daha güzel atarsanız daha güzel olur.
Ya burnuma bakar mısın? Yani hani bu benim e, güzel bir çalışma olacağını düşünüyorum. E, ondan sonra buradan buraya böyle bir şey çiziyoruz. Bu arada burundan emin olun. Birazcık hmm, emek verin. Ne kadar emek veriyorsanız o kadar çok emeklerinizin karşılığını alırsınız. Bir şeye önem gösterin arkadaşlar seviyorsanız. Ee, ben şöyle yapmayı düşünüyorum. Ee, Resim Üniversitesi'nde okuyacağım. Ama Resim Üniversitesi'ni kazanabilirsin okuyacağım yani. Bir kere girebiliyorsunuz Resim Üniversitesi'ne. Ee, yani bir kere girdiğimiz için e, ne oldu ya bu buruna? Ben bu şekilde çizmiyordum neyse. Ee, İlk başlarda hep bu şekilde kötü kötü düzelteceksiniz. Bu arada bu benim ilk videom, o yüzden e, e, kötü falan çizdiysem şey yapmayın. Ama güzel oluyor. Ben beğendim. Taslı e, ilk başta güzel bir yüz yapısını oluşturuyoruz. Yapacağımız yerleri e, belirliyoruz. Gördüğünüz gibi burun yapısını da oluşturdum. Nasıl oldu? Güzel olmuştur umarım. Heh. Sonra ağza geçiyoruz. Ağızda ilk başta şöyle bir şey yapıyoruz. Şöyle hani ne atılıyor bu ne? Bilmiyorum. Böyle bir hat atılıyor. Ondan sonra altını bu şekilde yapıyoruz. Bu arada eğer yeteneğiniz varsa gerçekten bu yeteneğinizi resimde kullanın. Resim yeteneğiniz varsa yani. Ee, ben resim yeteneğimin olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden resime ilerliyorum. Ve resim zaten seviyorum. Ee, sizler de seversiniz eğer resim yeteneğiniz varsa ve resim seviyorsanız resimle uğraşabilirsiniz. Resim güzel bir ders. Ya resim öğretmeni olursunuz ya da ressam. Ee, ben ressam, resim öğretmeni olmayı düşünüyorum. Ee, bilmiyorum yani. Sonra kulaklarını güzelce çiziyoruz. Şimdi güzelce belirledik görüyorsunuz. Ee, Şimdi kafa yapısını, yamuk yerlerini güzelce düzelterek e, kafa yapısını ortaya çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi hiçbir şekilde hiçbir sıkıntısı yok şu an bebeğimizin. Bir insanımızın çok güzel bir bebeğe dönüştü. Şimdi e, saç yapacağımız yere şöyle bir şey koyuyoruz. Yani e, ondan sonra e, saçı güzelce buradan böyle getiriyoruz. E, bu arada biraz komik oldu burası ama olsun. E, yapacağımız ikinci şey olarak da saçlarımızı şekillendirmek olacak. E, böyle buradan getirerek saç yapısını belirliyorum. Evet. Ondan sonra bu şekilde yapıyorum. Bakın görüyorsunuz ne kadar muazzam. İlk başta gerçekten hatlarını belirleyin. Bakın şu an bu şekilde. Göz çizimi olarak da şu ortasına ufak bir yuvarlak atın gözünün. Ufak ya da büyük fark etmez. Ama yani orta bir yuvarlak atın. Yani tam biraz küçük olacak şekilde. E, çünkü sonra göz bebeği kocaman olur ve komik durar resmimiz. Bu şekilde bir yuvarlak atın. Sonra yavaş yavaş bu şekilde bakın. Buradan böyle çizgiler atın. Gördüğünüz gibi birazcık korkunç oldu. Şu anlık. Ama şu anlık yani sonuçta. Ondan sonra kenarlarını güzelce böyle boyayın böyle. İstediğiniz gibi kenarlarını boyayın. Göz kenarlarını. Oldu mu? Oldu. Sonra birazcık hızlanalım arkadaşlar. Bu şekilde yavaş yavaş birleştirin bunları. Evet. Ee, oluştu. Sonra şuradaki gözü birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi fark etti yani.
Bakın ne kadar güzel oldu. Ondan sonra burada dediğim gibi böyle kirpikler çizin. Çok güzel oluyor. E, ve bu resim çizmek çok heyecanlı ve çok güzel oluyor yani. Bu videoyu biraz uzun çekiyorum ki daha detaylı olsun ve daha detaylı bir şekilde anlayabilelim. Gördüğünüz gibi kenarlarını yaptım. Sonra üstten gelen o çatlak dudak şeyini veriyoruz. Kenarlarını koyu bir şekilde boyuyorum. Batırarak çatlak görünümü vererek boyuyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde oldu dudak. Ondan sonra buruna geçiyorum. Bunun şeyini siliyorum hafif böyle. Sonra gölgelendirmesini yapıyorum. Bunu yedi B kalemle yapacağım. Pardon. yedi B kalem. Bu şekilde. Kara kalem çalışmalarında bayağı bir yoruluyorsunuz. Ben çok yoruluyorum. Çünkü ellerim de fazla pisleniyor. Bir pamuk yardımıyla dağıtırsanız daha güzel olur arkadaşlar. Sen bak kendi derdine. Senden ne sana. Gördüğünüz gibi burun çok güzel <laughs> oluyor. Ben çok beğendim. Ondan sonra kaşa geçelim. Tabii ki burun falan bitmedi tam. Hızlıca yapalım. Bu şekilde.
Tane tane çiziyoruz kaşları. Bu şekilde. Kenarlarına hat yapıyorum şöyle. Bakın. Buraların gerçek durması için gölgelendirme yapacağım. Gerçekçi, ne kadar çok gölge, o kadar çok gerçekçilik gerçekten. Böyle yapıyorum. Ondan sonra buraları güzelce gölgelendiriyorum. Ondan sonra ee, güzelce siliyorum. Hafifçe ortalarını siliyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar. Sanırım bayağı bir konuştum. <laughs> Yeterli. Bu kadar. La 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 la. Yaptım.
Bu şekilde. La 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 la. Arkadaşlar canım çok sıkılıyordu. Kusura bakma, unutamadım. Bu benim hatam. Sana bulamadım. Kusura bakma. Neyse arkadaşlar ya. Çok canım sıkıldı. Sana bulamadım. Hızlanalım, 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 hızlanalım. Kusura bakma. Video bayağı bir uzadı galiba. Güzelce buralarını da boyuyorum. Dediğim gibi yani resim, resim okumak isteyenler gerçekten internetten baksınlar. İstediğiniz kanaldan bakabilirsiniz. Yani benim kanalımdan da bakın ama <laughs> şaka bir yana, benim kanalımdan da gerçekten bakabilirsiniz. Ben de kanalımda daha yeni açtığım için fazla video yok, o yüzden video attıkça izleyin. Benim havam yapsam kusura bak, seni unutamadım. Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, sonlara doğru yaklaştık. Ve arkadaşlar yavaş yavaş videomuzu bitirelim bence. Yavaş yavaş bitiyor. Ve daha güzel videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Güzel olmuş mu arkadaşlar? Bay bay.